Selam YouTube, ben Yusuf. Bugün Roblox oynuyoruz. Yanımızda e, chatten gelen arkadaşlarımız var. Coşkun var, bir de Umut var. Şimdi bakalım ne seçmişsiniz? E, Demir Adam seçmişler, Thor seçmişler. Burada Super Hero Tycoon oynuyoruz. Bakalım biz ne seçebiliriz? Superman var. E, boşta. Hulk yok. Thor'u bizimki almıştı. Yeşil Fener ne lan? Ya Yeşil Fener ya da Superman. Superman uçuyor kaçıyordur. Biz Superman'e gidelim. Gidelim Superman seçelim hadi. Ya dur bir kardeşim, bir Tycoon seçiyoruz. Heh, bak hala vurmaya çalışıyor. Kim bu ya? Gelişim gösteririm sana. Sal sal, şurada oyun oynuyoruz. Sal. Öğretici paranızı buradan toplayın demiş. Toplayalım. Bunlar ne? Bunlar Robux'lu. Bir tanesi de reklam. Bu neymiş? Robux'lu. Şimdi buna para biriktireceğiz, evet. Şurada bizim paramız do- birikecek. Oradan gelecek. Buradan çekeceğiz. Tamam. Çekeyim. yüz altmış lira paramız var şu an. Köşede yazıyor. Biraz biriksin. Ee, gidelim yükseltelim. Hatta yükselmiş şu an. Gidelim hemen açalım. Güzel. Şimdi o da üretecek, o da üretecek. Maviler daha çok para ediyor herhalde. Aa, oraya gittiği zaman para geliyor bana. Güzel. Oh, bedava para. dört yüz yirmi beş lira istiyormuş. Toplarız, sıkıntı yok. Şu ne lan? Şurada bir şey var. Tıklayın diyor. Ne oluyor tıklayınca, bir şey mi var arkasında? Yok. Ne oldu lan? Hızlanıyorlar mı? Bir dakika. Bak şu an normal. Aa, hızlanıyorlar. Full tıklayalım. Para biriksin. Güzel. Abi en son fight atak demiş. Atarız atarız. Oo, yedi yüz lira birikmiş. Aa, şurada kutu var. Dur ben alacağım onu. Aa vallahi ben seçtim. Boyut demiş. yüz lira. Güzel, yüz liram oldu. Beni sal, beni sal. Ben silah alayım, seninle sabah hesaplaşacağız oğlum. Vur sen vur. Vur vur. Devam et. Ya şu makinenin arkasına geçeyim ya. Rahat vermiyorlar. Beyler yardım edin, bana saldırıyorlar. Video, video çektirtmiyor adam. Oğlum her vurduğu da tutuyor.
Ya bu uza git ya. Daha silah açmamışız, bir şey açmamışız. Al öldür anasını ya. Al öldür. İlla hesaplaşırız seninle. Tutturamıyor da kolsuz ya. iki bin lirası var. Bu kim lan? Heh, savaş onunla. Aa, öldü lan bizim şey. Tek yedi. Dur, o çocuk benim aklımda. Son sayısı kırk yedi miymiş? Aynen, Ronaldo, Ronaldo. Ben göstereceğim ona. Gelişeyim de ben. Biz ona soracağız. Hadi hadi hızlı hızlı para gelsin de. Etrafta kutular düşüyor. Bak şu kutuyu da alalım. Belki para çıkar güzel. Yakaladım yakaladım. Tamam. Dur dur. elli lira. Yani şurada bir para kutusu daha. Oha, üst üste binmiş lan. Kutular çok fazla var. Abi bir tane daha geldi. yüz yetmiş beş. Güzel lan. İlk para geliyor. Tamam yeter. Biraz yeter. Kendimiz paramız. on lira geldi zaten. Daha da açmam. Daha dibimde olmazsa gitmem bu silah kutularına. Kaç para birikti bu arada? Oo, yeni şeyler açılmış. Silah açacağız herhalde buradan. Yükselme padını satın alma. E, X P. Aha. Silah. Ne bu? Süper yumruk. Oy. Bir daha yap bakayım. Ha, şimdi saldırın bana bana. Duvar al alsa duvarı satın al. Doğru. Heh, kapımız var artık. Kimse buradan geçemeyecek. Bu ne? Dur. Şunu kapat. Bas buna. Tam kapıyı açıp kapatabiliyoruz ama bize bir şey olmuyor. Sıkıntı yok. Ç- çözdük işi. Ama biraz ekonomimizi şey yapalım. Yükseltelim. iki bin iki yüz biriktireceğim. Ondan önce şuna bir bas bakayım. Şuna bir hızlansınlar. Bayağı para geliyor çünkü buradan. Hadi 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 hadi. Para yollayın. Şu makine iyi üretiyor. Kaç para oldu? bin sekiz yüz, bin altı yüz. Güzel. Bastım. Bir tane daha geldi. Aynı makineden. Yo, aynı değil lan. Biri sarı biri mavi atıyor. Sarı lacivert buna böyle Fenerbahçe oldu. Sen nasıl geldin lan? Gelsen şunu bir deneyeyim sen de. Oo, çok da vurmuyormuş be.
Yeni şeylerin kilidini açmak lazım. Biraz ekonomiyi yükseltiyorum ben. Şunu da yükseltelim. Şu sırayı bitireceğiz herhalde. Bu sondur. Yok, bir tane daha var. Ha, ne oluyor? Buradan geçince daha mı değerli oluyorsunuz? Aynen. Daha değerli oluyorlar. O zaman değerlerini iki kat hızlandıralım. Sizden de destek. Gençler birazcık böyle silahlanalım falan, paramız olsun. Ondan sonra direkt adamları şey yapacağız. Savaşacağız. Ya kendi arkadaşlarımıza versus atarız aramızda. Şimdi ben buna birazcık tıklayayım böyle. Evet, yedi bin lira birikmiş. Bir dakika, sohbet açıldı. Heh, sekiz bin lira daha doğrusu. Bunu da aldım. Ee, şuradan da hemen ekonomiyi bir tık daha yükseltiyorum. O iki kat artık para değerli oldu. Buradan ne diyor? Patlayıcı lazer. Patlayıcı lazer gözleri. Doğru, bir süpermeniz. Aa, para. Hadi yüksek ver. bir lira ne ya? Dalga mı geçiyorsun benimle? Evet, bayağı bir tıklattım gençler. Bakalım ne kadar olmuş. Ee, on sekiz bin olmuş. Çok iyi. on yedi bin mi on sekiz bin mi ne artık. Şimdi patlayıcı lazerleri açalım. Aa, buraya geldi. Oo, güzel bir şeye benziyor şekli. Ne bu? Gözümden bir şey mi attın? Ne kadar uzağa atabiliyorsun? Bekleme süresi çok uzun ama büyük ihtimal yüksek hasar veriyordur bu. Tutturmamı, tutturması da ayrı derttir. Duvarları para harcayalım ya, bir şey olmaz. E daha para arttıracak bir şey yok mu? Ne kaldı ki? Bir şey kalmadı herhalde gençler. Tek duvarları yükselteceğiz, bitiyor. Aynen, bina, bina yapacağız, sonra savaş. İki silah verdi bana. Dur şunu elimden bırakayım, boşa gitti yine. Etrafta para kutuları, mara kutuları, her şey var. Üst kat da var abi. Nerede var üst kat? Bende yok. Ha, geliştiriyoruz mu o üst katı? Dur bakayım. Şu herhalde üst kat. Aa, ikinci zemin diyormuş, yazıyormuş üstünde. Görmedim lan. Dur bakalım, alalım bir onu. İkinci zemin. Aa, yaptı lan harbi. Ne diyor? Merdiven. Merdiven de aldık. Dur bakalım, üst kata bir gidelim. Şimdi ya ben buraya basınca niye chat açılıyor kardeşim ya? Videoyu başlatmaya basınca chat açılıyor. Yükselme standı al. Yok, yanlış anladık. Evet, geri dön aşağıya. Üst katımız varmış gençler. Demek ki yeni, yeni yeni silahlar açacağız. O zaman bize bayağı para lazım ya.
Güzel. O zaman gençler biraz baya böyle bir para biriktirelim. Biz ondan sonra gelelim. Evet gençler, şimdi e, üst kattaki şeyi de açtık. Bu makineyi de açtık. Bakalım on üç binde paramız var. Alt kattaki parayı da alalım. on iki bin birikmiş. Şöyle aldık. Bu neymiş? Işıklar diyor. Ne oldu az önce? Bir şey olmadı. Çöp yoluna beş bin verdik. Burası silah yeri mi? Buz nefesi. Oo, alınır. Bakalım. Evet, rakip donduruyor büyük ihtimal ve o süresi uzun. O yedi saniye boyunca falan. Ha, yok. Bir beş saniye falan çalışıyor ama. Can mı bu da? Çok iyi can topluyoruz. Yani güzel özellikleri varmış Süpermen'in. Garo hoş geldin. Tycoon oynuyoruz ya. Video çekiyorum. Boyut diyor. Aç bakalım. Allah seni. Az geldi yine. Makineleri çalıştıralım. Aşağıdan paramızı alalım. Bir şeyler yükseltelim. Evet, sınırlarıma bir düşman dayandı. Şu an sınırlarıma düşman dayandı. Püskürtmem lazım. Vuramadım. Allah. Lan iyi vuruyorsunuz ha. Gel buraya. Can topla. Allah. Vuramadım. Buz nefesi. Can topla. Hayır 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 hayır. Lan öleceğim öleceğim tamam. Can can can. Abi can toplamıyor ki. Don. Dondurduktan sonra ateş topu. Abi adamın canı gitti. Ya kim öldürdü beni? Sen nereden çıktın ya? Biz ikimiz versus atıyorduk. Neyse devam edelim. Demek ki daha yeteri kadar güçlenememişiz. Arkadaşlarımızı öldüremiyoruz. Ha, öldürmeyi bırak, hasar bile vuramadım galiba. E benim param oğlum hiçbir şey yetmiyor lan. üç bin niye param var lan? Benim para birikmemiş. Evet, biraz para biriktirdik de şu makineyi açmamız lazım ya. Para gelmiyor adam akıllı. Şöyle ikişer ikişer yapın. Hadi biraz hızlanın. Biz de şuradan millete ateş atalım bak. De benim patlama ne işe yarıyor çözemedim. Yukarıda patlıyor lan bu. Bak şuradan atacağım. Ulaşmıyor bak. Burada patlıyor. Bir daha deneyelim.
Aynen. Sen ne yapıyorsun benim evimde? <laughs> Taş attın. Ana geldi gene. Kaç vuruyor şu ya? Şaka mısın? Tutmadı bildiğin. Evet şu anda fight çıktı. Fight alan kavga çıktı. Bak bak beni öldürmeye çalışıyorlar. Sizi bir dur, dondurayım da şöyle. Ben böyle daha iyi nişan alıyorum. Yumruğu ye şimdi sen. Üstüne şunu da bir tut bakayım. Tamam benim canım azaldı. Can can can. Evet öldük. Ya bizimkiler öldürüyor beni ya. Bak ben millete dalıyorum, bizimkiler bana saldırıyor. Bu, bunları bir daha oyun almayacağım. <laughs> Şuradan paramızı da alalım. Minecraft'a yeni gelir. Gelir gün içerisinde. Lan çıkın evimden. Şuradan, ben şunları bir alayım da. Bu neymiş? Ee, Süpermen oldum. Ne oldu şimdi Süpermen olunca? Para kaybettim on beş bin lira. Neyse şuradan yükseltme alalım da paramızı yükseltelim gençler. Evet şimdi paramız birikene kadar birazcık V S atalım etraftakilerle. Kim şu eleman V S'ye çağırdı beni. Bak şimdi bak nasıl kapışacağım onunla. Öleceğiz ama olsun. Iska. Ah be. Ya siz karışmayın bir. Ana. Gel buraya gel. Lan nasıl öldüm? Tek yedim ben ya. Olmadı. Bunların karakterleri çok güçlü. Ben de o esnada sunucu işleriyle ilgileneceğim. Oo kral eyvallah. Yalnız paramız yok arkadaşlar. Çok fakiriz şu an ya. Evet gençler kırk bin falan biriktirdik. kırk sekiz bin. Ee, şu para şeysini de açalım bari. Güzel bunu da açtık. Biraz gidip etrafa falan satışalım mı? Ölüyoruz ama olsun. Dövüşelim biraz atraksiyon. Hadi bakalım. Süpermen olmayı unuttuk da neyse. Bak şurada bir eleman var. Saldıralım buna. Gel buraya. Aa yakaladım. dört. Gel buraya. Böyle döveceğim yoksa dövemiyorum.
Don. Yakalayamıyorum. Aha vurdum. Benim özellik itiyor bu arada. Bir dakika, ilk defa birini öldüreceğim galiba. Dondur, dibimdesin. Lan. Dondur şunu ya. Bu kadar kolsuz olamam ya. Bak dokunmayın buna. Dokunmayın. Lan. Aa, sabaha kadar adam kovalıyorum burada. Heh. Ölsene kankam. Ya. Dondur. Adam dalga geçti benimle ya. Heh, sonunda be. Çok şükür. Bırak beni. Ölür müsün kardeşim? Ya benimle uğraşılmaz oğlum. Gördünüz naneyi. iki ve bir attım yani. Oh, yirmi altı bin para birikmiş ama bu bize yetmez ki. <laughs> Evet. beş, elli beş bin para biriktirdik. Bakalım şu güçlü şeylerden bir tanesini açalım. Ondan sonra yavaştan videomuzun sonuna geleceğiz. Sinek satın al var. Bak şu pahalı şeyler var. Ateş topları var. Oha, ne pahalı lan bunlar. Sineği almayalım da. Ateş topuna para biriktirelim. Ateş topunu alalım, savaşalım. Güzel olabilir. Ateş topu belki güçlü bir şeydir. Kaç? altmış iki bin miydi? altmış beş bin miydi? altmış beş toplayalım, gidelim yukarı. Hatırlamıyorum. Hadi hadi hadi. Çarpan ayarlamayı çözdüm. O ne demek lo? altmış beş bin yaptın. Yukarı çıkalım oğlum. Ateş topumuzu deneyeceğiz. Bakalım güçlü bir şeyse döveriz herkesi. Aha, açılmış. Hadi bakalım. Oo, şekli güzel. Nasıl bir şey? Lan bu ne? Bu kadarcık mı? Ha, biraz gösteriş beklemiştim. Durun bakalım, birilerini deneyelim. Mesela şuraya fırlatsam. Ama dur, süresi çok uzunmuş ya. Şunları vuracağım. Vuramadım. Gitti, nereye attı onu ya. Ş- şunu öldürelim. Sen, seni seçtim. Vuramadım. Ateş topu fırlat. Aa, yaktım. Don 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 don. Saldır sonra. Tamam. Bitti işin senin. Gel buraya. Sizi de ben öldüreceğim.
Sen öldün kardeşim, geçmiş olsun. Can topla. Güzel güzel. Ah, Coşkun geldi. Coşkun yaklaş bakayım. Lan vurarım seni Coşkun. Coşkun'a iyi hasar vurdum. Can topluyorum. Kaçma lan. Bak bak. Vurdum vurdum vurdum. Güzel. Coşkun'u da aldık. Ya beni öldürüyordunuz oyun başı değil mi? Bu kimmiş? Bilmiyorum. Keşke ateş topunu kullanmasaydım ama olsun. Ateş topu ulti gibi bir şey ama bilmiyorum. Öldürdüm. Piyu, en güçlü biziz. Onun ha kutular düşerken gördüm bu sefer. Kim lan bu? Bu Ronaldo olan mı oyun başı? Bizi öldüren. Yok, bu başkası. Kaçmasana kardeşim. Ne kaçıyorsun? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşımızda kimse duramıyor. O zaman burada videomuzun sonuna gelelim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atıp abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Oradan yukarıdan bana ateş atma bak. Gel buraya gel. Gel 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 kapışalım. Niye kaçıyorsun? Ama niye kaçıyorsun? Ha Coşkun? Niye kaçıyorsun? Ben kaçıyor muyum? Öleceğimi de bilsem savaşıyorum değil mi? Ne yapıyorsun oğlum, bana hareket edemiyorum. E, bu sefer ben öldüm. E, kaça kaça dövüşüyorlar yani, görüyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Like atıp abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.